Türkiye'nin güvenliği ve esenliği için Suriye'de istikrarın bir an önce tesis edilmesi şarttır. Mevcut Şam yönetimi Suriye'deki bütün vatandaşların güvenliğinden sorumludur. Suriye'de eski rejimin hatalarını ya da kabul etmediği uygulamalarını gerekçe göstererek özellikle Alevileri ya da sivil gruba yönelik saldırılar kabul edilemez. Bir ülkedeki güvenlik gücü başka ülkelerden savaşmak için gelenleri içermez. Suriye'de güvenlik yeniden yapılandırılmalı, güvenlik birimleri içindeki bütün yabancılar silahsızlandırılmalıdır. Bir daha bu tür çatışma ve katliamların yaşanmaması için kapsayıcı bir hükümetin kurulması ve bütün grupların burada temsil edilmesi zorunludur. Şam yönetiminin sivillerin can güvenliğini sağlaması konusunda sorumluluğunu yerine getirmemesi durumunda ülkede güvenliği sağlamak için uluslararası bir barış gücünün görevlendirilmesi elzemdir. Maalesef ki hükümete yakın medyada ve sosyal medyadaki nefret söylemleri kabul edilemez. Nefret söylemi haksız şiddetin meşru sayılmasına hizmet eder. Türk hükümetinin yaşanan zulüm karşısı Türk hükümetinin yaşanan zulüm karşısındaki sessizliği ve Dışişleri Bakanlığı'nın sivil halkı sorumlu tutan açıklaması kabul edilemez. Türkiye'nin Şam yönetimi nezdinde girişimlerde bulunup bu tür olayların yaşanmaması için gerekli çabayı göstermesi gerekmektedir. Şam yönetimi ve uluslararası tüm muhataplar nezdinde etkili, kararlı ve sonuç alıcı girişimlerde bulunmalıdır. Bütün olaylardan, bu tür olaylardan bir daha asla yaşanmaması için gerekli tüm tedbirin alınması sağlanmalıdır. Bizim hükümetten isteğimiz, iktidardan isteğimiz orada akan kanın durdurulması için bir an önce gerekli girişimlerin yapılmasıdır. Bizlerin söylediklerine cevap verip çocukların, kadınların, sivillerin ölümünden kaynaklı olayları iç siyasete malzeme yapmak insanlık dışı bir davranıştır. Hiç kimse söylediklerimizi çarpıtmasın. Biz dün de bugün de sivil ölümlere karşıydık. İnsanların katledilmesine karşıydık. Bugün de karşıyız. Katliamın Alevisi Sünnisi olmaz. Ölümün Alevisi Sünnisi olmaz. Bu bir insanlık ayıbıdır, insanlık suçudur. Önce iktidarı, daha sonra tüm dünyayı buradaki olayların bir an önce sonlandırılması için göreve sorumluluk almaya davet ediyoruz. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Sorularınız varsa cevaplandırırız.
Sayın Vekilim, e, Bazı medya organları e, katledilen sivillerin Esad askerleri, Esad artıkları olduğunu iddia ediyor. Oysa hem buradaki Alevi vatandaşlar hem oradan gelen bilgilerde katledilenlerin siviller, çocuklar, kadınlar olduğu. Bu konuda size ne tür bilgiler ulaşıyor?
Her şeyden önce dehşet verici videolar geliyor. Sabaha kadar bunları üzülerek kahırla izledik. Çocuklar, bebekler öldürülüyor. İnsanlar evlerde öldürülüp daha sonra evler yakılıyor. İnsanların cenazeleri şu anda evlerinde ve defnedilmesine izin verilmiyor. Bakın, yüzlerce video geliyor. Bunları tek tek inceliyoruz. Bunları dünya da görüyor. O yüzden bunu Esed dönemine, bu döneme, o dönem bu oldu, bu dönem bu oldu gibi bir anlamda rövanş alır gibi Suriye'de bugün yaşananları meşrulaştırmak doğru değildir. Çünkü bu bilgiler nereden geliyor? Bu topraklarda yaşayan, Samandağ'da yaşayan, Defne'de yaşayan yurttaşlarımızın akrabaları orada. Kız vermişler, kız almışlar. Yeğenleri orada, amcaları orada, teyzeleri orada. O yüzden herkesi sağduyuya, sağduyulu açıklamaya davet ediyorum. Dünkü bazı siyasetçilerin, bakanların, eski bakanların açıklamaları dehşet vericiydi bizim için. Ne demek? Esed döneminin artıkları, onları mı öldürüyorlar? Onları mı meşru kılıyorlar? İki yaşındaki çocuk bu yüzden mi öldürülüyor? Ben buradan Varank'a sormak istiyorum. Bir yaşında bir çocuk öldürüldü dün. Bunu doğru mu buluyorsun o zaman? Hayır. Biz o gün de aynı şeyi söylüyorduk, bugün de aynı şeyi söylüyorduk. İnsani güvenlik koridorunu o gün de söyledik, bugün de söyledik. Bakın diyorlar ki o gün bunu söylemeyenler bugün söylüyor. Sınırları tamamen açmakla insani güvenlik koridoru farklı kavramlardır. O gün sınırların tamamı açılmıştı. sekiz buçuk milyon insan gelmişti. Oysa biz güvenliğin sağlanması, güvenli bölgenin oluşturulması, oradaki masum sivillerin ölmemesi gerektiğini söylemiştik. E bugün de aynı şeyi söylüyoruz. Bunu niye saptırıyorlar? O gün sessiz kalanlar bugün konuşuyor. O gün de sessiz kalmadık. O gün de ölen çocuklar, kadınlar, insanlar için buna müdahale edilmeli dedik. Bizim dış politikadaki tavrımız net. Komşularımız, öncelikle onların toprak bütünlüğü, yönetim bütünlüğü, demokrasi içerisinde yönetilmesidir. Biz müdahale etmedik, bugüne kadar etmeyiz. Bunun da bize bir faydası olmadı. Gördüğümüz gibi Suriye'de, Orta Doğu'da insanlığa da bir faydası olmadı. Son olarak şunu söyleyeyim. yirmi iki yıllık iktidarlarında Yüzyıllar boyunca Orta Doğu'da dökülmemiş kan döküldü. İnsanlar öldü. Müslümanlar birbirini öldürdü. Buradan bakmalıyız. Olayın çözümünü buradan görmeliyiz. Emperyal güçlerin değil, komşularımızın, insanlarımızın, Müslümanların hangi mezhepten olursa olsun Alevisi, Sünnisi can güvenliğini düşünmeliyiz. Biz olaya böyle bakıyoruz.
Peki iktidarın bu konuda sessizliğini koruması, bir tepki vermemesi nasıl karşılıyorsunuz?
Sessiz kaldığı gibi bazı açıklamalar da bizim içimizi yakmaktadır. Bakın bir daha söylüyorum. Hafız Esad'la tatil yaparken, Ege'de gezerken her şey iyiydi. Ondan sonra kötü olduktan sonra şimdi burada ölen insanlar için Esad'ın artıkları diyen parti yönetimi var şu anda iktidarda. Olmaz. Bakın sessiz kalmıyorlar sadece. Çok da vahim, çok da ayrıştırıcı, insanlığa karşı suç işleyen açıklamaları var. Bir kez daha söylüyorum. Ölümün, katliamın Alevisi, Sünnisi, Hristiyanı olmaz. Her ölüm çok büyük acıdır. Şu anda orada Suriye yönetimine göre sekiz yüz otuz kişi, bazı açıklamalara göre üç bin kişi, bazı açıklamalara on bin kişi. Ama bilinen bir gerçek var ki çocuklar, kadınlar, insanlar, yaşlılar işkence edilerek öldürülüyor. Burada bakın, şurada görüyoruz. Buradan görüyoruz. Buna sessiz kalamayız. Buna sessiz kalmamalılar. Biz net bir şekilde Suriye'de tüm tüm kesimleri kapsayan bir iktidar kurulmalıdır. Dışarıdan gelen silahlı, Suriye ile alakası olmayan insanlar arındırılmalıdır. Suriye'nin kendi güvenliği sağlanmalıdır ve bir an önce, bir dakika gecikmeksizin bu kan durdurulmalıdır. Teşekkür ediyorum.